Değerli arkadaşlarım, herkese merhaba. Öncelikle İş Sağlığı Güvenliği Genel Müdürlüğü, İşyeri Hekimliği ve İş Güvenliği Uzmanlığı Sınavı Mayıs 2021 sınavına katılan arkadaşlarıma geçmiş olsun diyorum. Sınav sonuçları resmi olarak açıklanmadı ama az çok herkes sınavda ne yaptığını hatırlıyor. Hatırladıkları kadarıyla 35 ve üst net olan arkadaşlarımı şimdiden tebrik ediyorum. 35'in altında kalan arkadaşlarım için ise bu videoyu hazırladım. Bu videomuzda İSG Galerisi İş Sağlığı Güvenliği Sınavlarına hazırlık eğitim setinin içeriğini anlatacağım. Ekranda görmüş olduğunuz şablon eğitim setimizin haftalık planının yapılacağı bir şablon. Bu şablon ile haftalık hangi konuya çalışacağımızı rahatlıkla görebileceğiz. Peki bu planlamanın bize ne gibi bir faydası olabilir? Onu inceleyelim. Öncelikle mesela örnek olarak haftalık maden işlerini iş sağlığı güvenliği yönetmeliği, yapı işlerini iş sağlığı güvenliği yönetmeliğini inceleyeceğiz diye size bildirdik. Bu konular hakkında çalışmalar yapacağız. Bu bir örnek tabii ki de. Planımızın ne gibi bize bir faydası olacak? Hangi konudan başlasam diye bir soru geliyor genellikle. Şu gibi sorular geldi aslında. Hocam sizce hangi konudan başlamalıyız? Çalışmaya geç başladım. Sizce hangi konudan başlayalım? Hangi konu anlatımlı kitabı tavsiye edersiniz gibi soruları ben tamamen ortadan kaldırıyorum. Bu arada arkadaşlar bu eğitim setiyle çalışmayı düşünen arkadaşlarım kalın bir tane kendilerine defter alsınlar. Bu dönem bol bol not alacağız. Sınava kadar konular yetişir mi? Evet, bir önemli soru da bu. Programın bir güzel yönü de şu arkadaşlar. Bu tedirginliği tamamen ortadan kaldırıyor. Birazdan sizlere sınav programını göstereceğim. O yüzden sınava kadar konuları yetiştirebilir miyiz vesaire gibi endişeleriniz bu dönem olmayacak. Sadece çalışmaya odaklanacaksınız. Acaba tüm konulara çalıştım mı, çalışmadığım konu kaldı mı? Bu konuda da sınava hazırlananlar için zaman kaybetmeye yarayan endişeli bir süreç. Merak etmeyin, bu eğitim setimizde arkadaşlar geçmiş yıllarda çıkmış soruların analizleri de yapılarak ilk dönemlerde sınavda en çok soru çıkan ve basit kısa konuları sizlerle çok hızlı bir şekilde işleyeceğiz. Birlikte bu sınava hazırlanacağız. Ne zaman soru çözeceğim? Hangi konudan çözsem? Bizim YouTube üzerinden yayınlayacağımız videoların günleri ve saati belirli olacak arkadaşlar. Sizlere şöyle belirtmek istiyorum. Örneğin 10 Haziran Perşembe günü 12'de yayınlanan bir video 30 dakikalık olsun. 12.30'da da bu bitiyor. 10 dakika mola vererek 12.40'da da bu konu anlatımı videonun soru çözümü yayınlanacak. Bu şekilde bir sistemle gideceğiz. Bunun gibi videoların ve konuların hangi gün yayınlanacağı sizlere birazdan aktaracağım.
Soru çözümü dışında ne yapmalıyım? Arkadaşlar soru çözümü dışında web sitemizden iş sağlığı güvenliği ile ilgili konulardan yazılar paylaşacağım. Bu yazıları okuyarak bu sektörde daha fazla kendimizi teorik olarak nasıl geliştirebiliriz sahaya çıkmadan önce? Bizler çünkü sadece sınava çalışmak için değil, sınava hazırlanırken aynı zamanda kendi mesleğimizle ilgili konuları da öğrenmemiz gerekiyor. Kendimizi ilk olarak teoride yetiştireceğiz, daha sonra da sahada pişireceğiz diyelim. Deneme çözmeli miyim? Deneme tabii ki de çözülmeli. Mayıs sınavına hazırlanan arkadaşlarım için deneme sınavı kampı yapmıştık. Bu kamp online olarak çözülebilen denemelerden oluşuyordu. Aynı zamanda bu denemelerin video çözümlerini de yaptık. Toplamda 1000 soru çözdük ve bu 1000 sorudan mutlaka sınavda sorular olacaktı. Yani yönetmelik, kanun ve bunun dışında tabii sorular geldi bu dönem ama ağırlıklı olarak yönetmelik ve kanunlardan geliyor. Ve biz bir şekilde bu soruları bilecektik. Ve birçok soruyu da bildik. Deneme çözümü bu yüzden oldukça önemli. Evet, bu plan arkadaşlar bizim haftalık ve aylık planımız. Gördüğünüz üzere pazartesi günü şöyle bir işaretçi alayım. Pazartesi günü konu anlatımı videosu yayınlanacak. Daha sonra bu konu anlatımı videosundan sonra da soru çözümü videosu yayınlanacak. Bu şekilde videoları takip edebileceksiniz. Çarşamba günü ise bu iki arada salı günü var biliyorsunuz. Burada bir konu anlatımı çalışması yapabilirsiniz. Eğer yapamayacak arkadaşlarımdan tekrar burada bir İSG galerisi, işte soru çözümü ve etkinlik. Bu etkinliklerde neler olacak? Doğru yanlış etkinliği olacak. Eşleştirmeler, boşluk doldurma gibi yine bu konu anlatımının bir tekrarı olacak şekilde olacak. Perşembe günü ise yine yeni konularla devam edeceğiz. Bir konu anlatımı olacak ve bu konu anlatımının soru çözümleri olacak. Daha sonra soru çözümleri cumartesi gününde de yine bu konu anlatımının soru çözümleri ve bunun etkinliği olacak. Pazar günü ise hafta boyunca yapmış olduğumuz konu anlatımlarının konuların yani çıkmış soruların çözümünü yapacağız ve haftalık genel tekrar konu anlatımı, yani şuradaki konu anlatımların genel bir tekrarını yapmış olacağız. Böylece bu haftayı kapatmış olacağız. 3 haftada bir işlenen konulardan da deneme sınavı yapacağız arkadaşlar. Aylık planımıza baktığımızda da burada şimdi sınava yetişebilir miyiz, yetişemez miyiz muhabbetini burada kapatıyoruz. 12 Aralık'ta bizim sınavımız. Biz bu Kasım ayında arkadaşlar 2 Kasım ile 10 Aralık arası deneme sınavı kampı yapacağız. Burada toplamda 20 deneme olacak yine ve toplamda 1000 soru olacak.
25 Temmuz'da bizim başlangıç tarihimiz. Bu başlangıç tarihi nedir arkadaşlar? Eğitim setimizin başlangıç tarihi 25 Temmuz. Dersler canlı yayında mı olacak? Dersleri sıralı bir şekilde baştan sona nasıl izleriz? Bu eğitim setimizin kapsamı iş güvenliği uzmanları, iş yeri hekimleri ve diğer sağlık personeli konularını kapsıyor. İş güvenliği uzmanlarının konuları iş yeri hekimi ve diğer sağlık personeli konularına göre daha kapsamlı. Bu yüzden arkadaşlar iş yeri hekimi ve diğer sağlık personeli arkadaşlarımız biz yine mi bütün gereksiz konuları işleyeceğiz demesinler diye sadece ortak olan konuları burada oynatma listelerine ekleyeceğim. Bu sayede onlar da gereksiz konuları görmemiş olacaklar. Şimdi YouTube'a geldiğimiz zaman arkadaşlar ana sayfamızda şurada oynatma listeleri var. Oynatma listelerine tıkladığımızda şu an bunlar siz görün diye yaptım. Şu an burada videolar yok. Sadece bu eğitim setimizin şu anki videonun içeriği burada olacak. Gördüğünüz üzere diğer sağlık personeli videoları burada olacak. İş yeri hekimi burada olacak ve iş güvenliği uzmanları ise burada olacak. Bunun dışında da herhangi bir soru işareti varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Evet, sunumumuz bu kadar arkadaşlar. Videoyu ve eğitim setini beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer beğenmediyseniz hoşunuza gitmeyen kısmı yorumlara mutlaka yazın. Beğenmediğiniz kısmı düzeltmek için elimizden geleni yapalım. Web siteye de abone olmak için şurada gözüken arkadaşlar adresi ziyaret edebilirsiniz. Şu an aktif. Kanalımıza da şuradan okla gösterdiği yerden abone olabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım 25 Temmuz'da görüşürüz. Kendinize dikkat edin.